var bunu oyna diyorsun. Hmm. Şurada kör ne? Random geliyor muhtemelen. Sevgilin bir ortamda sen çok komiksin ya diyerek birine kahkaha atıyor. Yapıyor muyuz şu an? Evet, yapabiliriz ya. yani. En relax olacağım, umursamayacağım bir umursadığım on mu olacak? On. Hayır, bir yapamaz dediğim bu bir mu? Bir en çok yapamaz dediğin, on en az yapamaz dediğin bence. Ha, yapabilir dersen bunu buna mı koyabilirim? Hmm. O zaman ya başlayacak. Hadi. Başlayalım mı? Tam tersi. Dur bir dakika. En umursadığım bir. Tamam. tamam yani buraya yapamaz dediğimi buraya koyacağım. Doğru hmm, En kıskandığım. Yok hmm. lan saçmalama dediğim. Evet. Tamam. Sanırım yani. Sen çok komiksin ya. diyerek birine kahkaha atıyor. Sen mi söyleyeyim ben? İkimiz mi? ortak. Ha bence. Tamam ben yapayım ilk. Tamam. Hatta sen yapayım. Hadi gel. Ben, gel yanıma. Yo ben tamam, buradan söyledim sana. Daha tamam. Öyle. Sevgilim bir ortamda ortak bir durum çete soralım. Ortak mı çözelim? Sıra sıra mı? Sıra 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 sıra. Sıra sıra. Sıra sıra. sıra. Bence ortak çözelim ya. Niye sordun o zaman <gülüyor> <gülüyor> Ortak ortak. Tamam hadi. <laughs> bir tane ortak seçsin, ortak ortak diyorsun değil mi? Herkes tek tek yazıyor çünkü. Tamam. Sevgilim bir ortamda ortak çözelim. Sevgilim bir ortamda sen çok komiksin ya diyerek birine kahkaha atıyor. 10. Atabilir. Çok Herhangi bir var. problem yok yani. Hiç komik var. olabilir ortamda. 10. Sevgiline kız erkek çok güzel kokuyorsun diyerek itifa Ha siktir lan orası bu çocuğu. <gülüyor> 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 ya. Yani bunu da ortaya koyarım şuraya ya kıl eder de çok kimin dediği çok önemli etmez kıl ya beni eder baba bu biraz üstlerde Perfümin bende parfümünü övüyor olabilir mesela ya tamam da kimin ettiği çok önemli yani random biri diye düşünelim o zaman random biri ise bir yok o sokakta kadar yürürken yok. birden çok güzel kokuyorsun dese asıl o normal ya sikerim belasını. Perfü... asıl normal aman abi. sokakta Perfü... adam yürürken bir tane adam çok güzel kokuyor işte ne diyorsun amına koyduğumun bu çocuğu Hayır, dersin. Hayır parfüm beğenmiştir soruyordur. Soramaz ben. abi seni tanımayan bir adam böyle bir şey nasıl soruyor? E yani burada nasıl anlaşacağız? Bence bu 9 ya da 8. Sıra sıra çözeceğiz abi. Bir dakika. 9 mu? 9. Sen çözüyorsun. 8 istediği gibi. 8 ya ben çözmüyorum dur. Ne üçü? Belki de bir önemli bir konu. Ya yani ne önemli? Sikerim onu amına koyayım. Oğlum ben deliririm bak. <laughs> ben hafta. kendimle ilgili konuşuyorum ama senin konuştuğun şeyi düşünüyorum. Olamaz baba öyle bir dünya. Olabilir canım insanlık. Ne bu? Sevgilimi takip ettiklerini düzenli olarak kontrol eder. Ben ederim. mi seninkileri takip ettim? Sen edeyim? yapıyorsun. Yok ya yedi. Bence fake atıyor bana ya. Yok niye atayım ya? Sevgilim eski sevgilisiyle anlamlaştırdığı bağlaştırdığı şeyleri kullanmaya Bu İngilizce'den mi çevrildi? Yo, sevgilim eski sevgilisiyle anlamlaştırdığı bağlaştırdığı şeyleri kullanmaya devam edebilir Etmesin ya iki Çirkin bir şey bence Tabii ki de çirkin bir şey Bildiğim bir, benim de arkadaşımsa mesela düşünüyorum Aynı kişi düşünelim şimdi Kız arkadaşınsa yapabilir yok mesela. Ben benim adıma konuşuyoruz şu an. Sen sonra çözeceksin. Ha ya bana mı? Sana masaj yapabilir. Bana erkek arkadaşlarım Hayır, masaj yapabilir. Kadın olarak düşündüğümde aklına ilk kim geliyor? O ya kim oldu önemli? Için. Tamam anladım. Mesela bence onda hiçbir sıkıntı tamam. yok. Tamam. Okey. Ne diyorsun yani? O arkadaşım size mesela atıyorum. Altı. Tamam yani ki kimin olduğu önemli. Altı. O da altı diyorsun. Anladım ben seni. Hem cinsin sevgilinin yüzüne saçına dokunabilir. Yani dört, bir kız gelip benim yüzüme saçıma dört, dokunabilir. Dört dokunmasın yok. Çirkin bir şey o da. Sevgilin yakın kız arkadaşıyla yani benim için kız arkadaşıyla uzun yolculuğa çıkabilir. Yakın kız arkadaşım yok ki benim. Yani. Yine aynı kişiyi düşündüğümde evet çıkabilir diye düşünüyorum. Ha mesela Fulya abla diyelim Fulya ablaya yani çıkabilirim. Fulya ablayla kesinlikle çıkabilirsin. Evet. Diğer arkadaşı düşündüğümde de çıkabilirsin. Evet. Bu kim? Sevgilim eskiden ondan hoşlanan, onun hoşlandığı biriyle arkadaş kalabilir. Ha siktir lan bunu tartışmaya kapalı bu. Kalmasın ya saçma. Tekrar oynuyorum, ben çözüyorum. E ne çıktı şimdi? Hiçbir bu şey. sıralıyoruz kendimize göre yani. Anladın okay. mı? Sevgiline kız erkek çok güzel kokuyorsun diyerek iltifat etti. 3. Sektere git. <laughs> Sevgilim takip ettiklerini düzenli olarak kontrol ederim. 10. Öyle bir şey çok önemli değil. Sevgilin yakın kız erkek arkadaşıyla uzun süre yolculuğa çıkabilir. Yani yakın erkek arkadaşın ya kim olduğu çok önemli burada. Buraya 5 diyeceğim. Kim olduğu çok önemli bak o detayı vurguluyorum. Hı hı. Sevgilim eskiden ondan hoşlanan onunla yaşandı hadi lan oradan. Daha zorları var diye bir iki doldurmuyorum. Hem cinsin sevgilinin yüzüne saçına dokunabilir. Kim bu? Herhangi bir Siktir git. Sevgilim yakın arkadaşlarım birlikte tatile gidebilir. Tabii ki de yani yakın arkadaşların kız zaten hepsi. Cayır cayır gezin dolaşın o, hiç sıkıntı yok. Da kim? Abi ben o listeyi bir kontrol etmem lazım. Hı. Listeyi gördükten sonra sıkıntı yok yani. Sevgilimin ben de tanıyorsam hı hı. sevgilimin arkadaşı ona masaj yapabilir. Kız arkadaşın yapabiliyor zaten. Ha aşkım kız arkadaşı olsa bunu buraya niye koyuyorsunlar? <laughs> Eskisi hadi <laughs> lan oradan burada bir tane daha bir ekle. İşte bu da bir. O yüzden akıllıca bir. davranacağım. Tamam, bir. Bir abi bu bir. Onu çok severim. Bir. Az önce içtim bir. Sevgilin bir ortamda çok Bu olabilir, herhangi bir problem değil. Bu ne? Sevgilim ve sevgisi anlaştı bazı... Bu da bir. Bu testin yarısı bir benim için zaten. Bir. Aşkım. Bir. Ne aşkım? Çık. Çık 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 çık. Ne kadar ayrılma sebebi? Gel. Hı. Ay dur yanlış yaptım. Ayrılma sebebi. Hadi kör sıralama. Ya da tek tek elemeli de yapabiliriz. O da olur. Hangisi? Tek tek eleme yapalım, kör sıralama mı? Eleme yapalım hadi. Hadi eleme. Senden nefret eden birisiyle yakın arkadaş olması, partide başkasıyla dans etmesi. Bence. Valla ikisi de ya. Ayrılma sebebi gibi değil de hangisi daha zorsa bunlardan bizim ya. Yani bir, daha olabiliri seçmemiz lazım birincisi burada. Birincisi bence çok daha alçakça diye düşünüyorum. Evet bence de. Yani senden nefret eden birisiyle yakın arkadaş Ama bu da kavga sebebi. Ağzını yüzünü dağıtma sebebi yani şimdi. Hani bu da çok sıkıntılı bir olay ama birincisi ayrılma bence... Ayrılma sebebi değil ama bence. Ama senin senden nefret ettiğin... <laughs> birinci bence ama çok çok daha kötü senden bir şey. Senden nefret ettiğini bile bile arkadaşlık kuruyorsun. Bu evet, bence sana birincisi bir garaj olduğu yani, ihani, anlamına direkt geliyor yani, direkt Birincisi çok sıkıntılı bir şey. Bu da çok sıkıntı ama buna göre daha az sıkıntı. Bence. O yüzden bunu seçiyoruz. Daha az sıkıntı olanı seçiyoruz. Insta modellerini takip etmesi, aşırı snap kullanması. Hiç sorun ayrılınacak bir şey değil önce ya. Yani ama yine bundansa bunda yine Snap bir problem mi kaldı zaten. Snapchat mi kaldı yani? Hani Snapchat'i kullanıyorsan ben mesela eskiden kullanıyordum. Ne için kullanıyordum? Instagram'da gruplar olmuyordu. Ben taa lisede Ah, işte ben de o zaman lise grup arkadaşlarımla hmm, grubumuzu kuruyorduk. Orada snapleşiyorduk. Kötü olanı seçiyorsun abi. Ha kötü olan mı seçiliyor? Pardon. Yani. Tam bu saatten sonra kötü olanı seçiyormuşuz. Abi. Hangisi daha çok ayrılık sebebi? Yani burada bence bu daha çok ayrılma sebebidir buna göre yani. Bu hiç ayrılma sebebi değil Hayır, yani. buna göre. ikisinin arasında. Yoksa ikisi de problem değil aşkım. Gece eskiden hoşlandığı kişide kalması. <laughs> Asiktir lan. Direkt ha, bu yani. Hani. Vedava ve içki için barmenle flört etmesi. Senden ge... Ay benim şeyiymiş lan. Çok zor. So Öyle Barman şey mi olur, olur? Barman gaydir belki. Bir böyle bir şey olmaz baba, bu ikisi de olmaz yani. Ama şu diyelim, bunda çok daha sıkıntılı şeyler var bence. Bence de o daha problem. Seni arkadaş olarak tanıtması, e tabi ki de yani beni bir arkadaş olarak tanıtıyorsun orada sıkıntı çıkarabiliyor. ...beraber izlediğiniz diziyi senden önce bitirmesi. Bunu yaptın. Ben yapıyorum <laughs> bunu. Dayanamadı. Dexter'da arkadaşlar. Ama uzak. Da izliyorum. Bakın sevgili dostlar Dexter'a başladık. Dexter'da ilerledik, ilerledik, ilerledik. Ondan sonra başa gireme dedim ki... ...aşkım... ...bak ben İngiltere'ye gidiyorum. İngiltere'deyken Dexter'ı izlemeye başladık orada işte. Dedim ki ben şu bölüme kadar izleyeceğim. Sen de şu bölüme kadar izle. Başa dayanamamış... İki bölüm daha fazla izlemiş benden. Ne yaptın? Neden böyle bir şey yaptın? Durmak istemedim o anda. Bırma. Sonra ben de ona ceza olarak iki bölümü de benimle beraber izlettim. <laughs> Mesaj <Abi> çok... geldiğinde <laughs> telefonunu ne? senden saklamasın. Hmm. Yani bu daha çok ayrılık sebebidir yani, ya. Tabii. Senden gel giz bence direkt bu yine. Evet. O kazanacak zaten. Gece eskiden hoşlandığı kişide kalması abi bu daha büyük sıkıntı yani. Evet. Yani. Abi bence bu. Salak İkisi mı? de çok büyük sıkıntı ama bu, bu bu fiziksel artık. Yani bak bu mesajlaşma bu artık fiziksel. Eskiden hoşlandığı kişide kalıyor yani. Ama onun için de belki anlatabileceği bir hikaye var. Ne gelmiş. anlatabilir abi? Eskiden hoşlandığım kişide nasıl kalabilir? Ne bileyim. Nasıl bir hikaye anlatacak anlat bakayım. Sokakta kalmıştır. Ben orası bir çözüm sen mesela hastanede <laughs> yoğun bakımdasındır. Yok abi öyle bir şey Ararsın, anam babam var, kardeşlerim var. Belki Herkes sana yardım eder. Kimse ayarlırır. yoktur yani belki. Var abi, bizde adam bitmez. Bitti diyelim. Bitmez abi, bitmez. Yani, 20 tane ev açarım sana burada. O daha anlaşılabilir geliyor. Gizli. Bu daha anlaşılabilir geliyor ya. Nasıl? Ben bak şimdi. Soldakini de seni dinlerim, sağdakini de hayatta dinlemem. İkisini de, de seni hayatta dinlemem. <gülüyor> <gülüyor> hayatta dinlemem yani. Yani bilmiyorum. Seçemezsin ki öyle o zaman. Neyi? Bence sol... Ya, İkisi de sağ... bence zaten oğlum. Falsonun da falsosu. Normalde merdimi reddetmek daha eğlenceli şu an kardeşimin yanındayım. Bence de abi bu en büyük sıkıntı bu. Çok büyük sıkıntı bu ya. Bu da sıkıntı. Bunda niye dinlemiyorsun? Bunda da belki çok sıkıntılı bir şey oldu. Niye gizlice mesajlaşıyorsun o zaman? Niye o evinde gidip kalıyorsun o zaman? Ne bileyim aşkım ben kalmam zaten. Ben kalacak de kalmam ama biri bu hakkında konuşuyoruz. Tam kalacak da. biri hakkında konuşuyoruz. Bu daha sıkıntı bence. Net bir ben, ben de birim ya. İki bence. Ben bir diyorum. Çetin bir fikrini alalım. Hepsi sıkıntılı zaten ama burada en kötüsünü seçiyoruz yani. Chat'te herkes bir diyor. Sizi kahretmesin. Gel bakalım. Sevgilim hangi kıyafeti dışarıda giyebilir? Ben çözüyorum. Niye? İkisini de giyebilirsin benim için hiç problem değil. Sen de ikisini de giyebilirsin. Sağ ol yavrum, anlayışın için teşekkür ediyorum. Rica Bunu da giysin, fark etmez yani. Yani ikisi de giyilebilir. <laughs> Tam ki <bir> de bu. <laughs> ben de kim <sadakini> tercih ederim. <laughs> Tabii ki de bu. Hele bir de o doğal seleksiyon teyze götü varsa <laughs> arkasına çay bardağı koymalık. <laughs> Bu arada dışarıda harbiden <laughs> böyle trollüne bir gün şunu giymek lazım ben ya. Ben çok isterim öyle bir şey yapmak. <laughs> Yok kanka, sağ ol. Allah razı olsun, biz bunu seçelim. Mesela bu derim. Ama diğeri de seni çok rahatsız etmez bence. Etmez, nerede olduğuna bağlı. Evet, yani sinemaya giderken değil zaten. Sinemaya yani. giderken <laughs> değil ama mesela özel bir davet vardır, bir şey vardır. öyle bir yerde giyinilecek bir şey. şey zaten. Bu da mesela nedir? Ee, Random bir gün işte bu. Kadar. Normal mesela bir AVM'ye gittin. Tabii canım her yerde geliyor. Solu tercih eder ki yani. <laughs> Yok ya şunu giysin. <laughs> Ciddi seçelim. Bu mu bu mu? Sana mesela bunların arasında bunu daha çok yakıştırırım. Bence de. Ay tam senlik bu bak. Tam sen ama bu da tam senlik de bu tam senlik ya. Bence de. Köylü kızı. <laughs> Yorum yap ya. Yorum yapıyorum. Hangisi daha güzeldi? Sen şu daha ne bileyim daha klas geldi şu ya. Ben de onu giyinirim Değil onu zaten. Mi? Daha klas geldi. Bu ben bu arada birinci mutlaka bu olacak ya. Şu çok klas bir kıyafetmiş çok beğendim. Ben bunu seçiyorum. ki iyi zaten en çok giyinirdim hepsinin evet. arasında. Bir de o beyazlı dedik ya etkinlik olursa giyinilir o çok güzeldi bence. Kadınlar için libido killer giysi. <laughs> sana. Şimdi en çok libido killer olanı mı? Ay sağ taraf tabii ki. Tamam sen seçiyorsun. Ben burada sağ bir şey bulamadım. Sağ yırtık kont. İğrenç. Aa dur burada yazıyormuş altında. Erkek dekoltesi gri eşofman giyen erkek. Çok içki içen çok erkek. Çok içki içen erkek. Bir stil değil ki. Killer giysi ve tavır. VB demiş. Ha tavırsa o zaman tabii ki içki içen erkek. Çok içki içen. Devamlı nasıldım diye performans sorusu soran erkek. Ne saçma sapan şeyler lan bunlar aman <laughs> koyayım deli etmeyin lan! <laughs> Sağdakini yok et. Yanlış seçtim. <laughs> Polo yaka tişörtün yakasını kaldıran erkek, ense tıraşı gelmiş erkek. İkisi ikisi de çok kötü. Sol taraf ama. En kötüsü. Sol da bunda bir şey yok abi normal doğal insan ya. Şöyleyse kötü. Şu görüntü yani. <laughs> Lazına inse. Ya <laughs> <laughs> aşkım. geçme çocukla ya. Hiç öyle görmedim Lazına'yı. Hangisini Bakın Bakımlı çocuk sol. Sırtında kıl olan Sağ. erkek. Yırtık kot giyen erkek. Kıl olabilir erkeksiniz arkadaşlar. Babet Kadınlarda da, da olabiliyor. Boynuna kazak bağlayan erken. Babet çorap, <laughs> babet çorap. babet çorap. <laughs> <laughs> Hangisi? Bak burası sıkıntı. Erken final geldi. Şaka yapıyorum lazım ola. Hiç takılma ona lazım sen tertemiz çocuksun. Babet çorap ya. Babet çorap mı? Ya ama bazen zorunda kalabiliyorsun babet ya, çorap gibi. Hayır Niye ya bazen çorabım. zorunda kalabilirsin. Loafer, monfer giydiğin zaman. Loafer giyinme zaten iğrenç görünüyor. Niye ya? Belki giymen gerektiği bir yerde bir sahilde keten pantolon altına falan. Yani şimdi mesela yırtık kot eğer şeyse geniş çok geniş bir pantolonsa yok yok sayılabilir bence. Ama babet çorap ben dayanamıyorum onu görmeye. Senin inadına babet çorap giyeceğim herhalde. Yani gün. mesela <laughs> ayakkabısından çorabı görünmeyen insanlar da beni çok rahatsız ediyor. Erkekler, kadınlar değil. Ben arkadaşlar benim çoraplarım full bilek üstü. Evet senin hep öyle. Hatta geçen Migros'a gittik. Migros'tan <laughs> ucuz diye e, dağ evine gittiğimizde Migros'tan alışveriş yaptık, daha eve gittiğimizde çorabı unuttuk diye ucuz diye 6 tane çorap aldık. Abi sonra hesap fazla gelince bir fark ettik ki çorabın <laughs> 600, tanesi 100 liraymış çoraplar. 100 lira mı neymiş tanesi? 600 lira tuttu çoraplar. Şok geçirdim. 100 lira öyle bir çorap hiç beklemiyordum yani. Yün de ama çorap. Yarısı kalın, sentetik. Kalın çok ya. kalın çorap. Yarısı sentetik yarısı. Sentetik. Her şey tam %100 yün kimse sana vermez bu çağda. Baklava desen çoraplar geri gelsin. Geçen Başak şeye gitti, Sivas'a gitti. Ben de aynılarını sipariş ettim. Kangal çorabı. <laughs> İçeride duruyor. duruyor. Kangal çorap. Ya mi? Polo Şu şunu... Soldaki yok olsun. Evet, Polo yakayı aldım. seçsene. Hangisi? Babet çorap. Babet çorap yani zaten. İğreniyorum. O, o kıllar ayakkabıdan çıkıyor ya. Kırmızı midem bulandırmıyor. Görünüm midem bulandırıyor. Ne çözelim? Logo, logo çözme testi yapalım mı? Bilir misin sen logo çok? Sanmıyorum. Ben de çok düşünmüyorum da bakalım hadi gel. Rastgele. Tamam. Logoyu tahmin ediyoruz, çiziyoruz. Hadi logo deneyelim, gelin. Yazarak cevaplıyoruz. Tamam. Renault. Araba bir şeyi. Heh. Renault mu lan bu? Yok, Renault değil bu. Bir dakika. Araba da lan bu? Ne lan bu? Renault bu işte. Tok mu lan bu yoksa? Tok bu herhalde ya. Umbro da olabilir. Tamam çete bakmıyorum şimdi. Başladık. Bentley. Bentley evet. Sen nereden biliyorsun lan Bentley? Biliyorum Bentley'nin amblemini. Evet. Geliyor. Bu bir kilot markası bu kere. Ben sana <laughs> ne söyleyeyim? kadın markası bu. Bu kadın markası <laughs> bak. Çete bakma. Bu %100 kadın markası abi. Kilot bu. Kafanı yan çevir. Bak. Popo. Popo. Kilot. Ama çok kilot falan değil aşkım bu. Direkt kilot ya. Bence bu elektronik mağazası. Ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> ben de bilmiyorum. Merak ettim. Ne diyeyim ben buna? Victoria. <laughs> Neymiş? Elektrolüks. Ne dedim sana? Elektrolüksün böyle bir şey mi varmış ya? <laughs> Hayır. Google. Firefox değil mi lan bu? Google Chrome böyle değil. Firefox'ta Fox yok mu? Lan Chrome'un logosu daha farklı. Bu eski Chrome logosu. Oha abi diyorlar lan. Chrome'un eski logosu bu. Chrome bildiğin. Chrome'a. Chrome, ha. <gülüyor> Chrome <gülüyor> tamam dur bakayım aklım gitti lan. Allah oh. Heyecanlandım hanımın yanındayım ya. <laughs> Aha şey WWF miydi neydi? Evet Nedir? evet o. WWFE miydi? WWF miydi? E. E yok. E yok değil mi? Ya. Gel bakalım. Bir uygulama. Bu net tanışma uygulaması. Tinder gibi bir şey bu. Ne uygulaması bu? Bence yani? öyle bir şey bu. Çünkü mesaj da derin bir mesaj var içinde belli yani. <laughs> Airbnb diyorlar işte derin bir mesaj yok galiba. <laughs> Airbnb miymiş bu? Bilmiyorum ki. Ona Gerçekten Airbnb mi? Ulan Airbnb'nin logosu hiç böyle de gibi değildi bende. Bence de tanışma uygulaması gibi evet. duruyor. Evet. Şey... Benim küçüklüğüm. <laughs> benim küçüklüğüm diye ya. Michelin. Michelin. Ben Michelin lastiği gibi. Bu arada Başak abi de küçükken Michelin lastiği gibi böyle. Böyle etlerim arasında kalıyormuş diğer etlerim. o yüzden. <laughs> Bu eski şey, bir şey. Oynadığımız oyun bizim ya. Ee, neydi bizim oynadığımız oyun? Çete bakma. peng... penguin, Club Penguin. Club Penguin mi bu? A -a. Aa. Aa <laughs> Linux, Linux, Linux. Doğru lan. Club Penguin ya. Nation not Geo. Ne diyor? Bence Not Geo yazsak olur ya. Ya da direkt National Geographic. Nat geliyor bak Nat geliyor. Onu da bir kaçırmam yani öyle şeyler ha. Ya bu sürekli bizim fake reklamımız yapan uygulama değil mi ya? Duolingo mu? Hah Duolingo. Bu o değil herhalde de. Bir evet. tane bizim evet bir tane firma var şöyle bir logoya benzeyen sürekli fake reklamımız yapıyor ya. Bir daha söyle, bir daha çözelim mi? Çözelim. Hadi gel bakalım. Aa dur bakayım şurada güzel bir şey gördüm. Cartoon Network TXT testi. TXT. Hadi ne Gel bir daha çizeceğiz hadi. Gel. Tamam. Değil değil o farklı bir şeydi ya. Paris. Uh, Hermes. Ben vallahi bilmiyorum. <laughs> lan lan. Let's go. <laughs> Helal be, helal lan sana. <laughs> yeni öğrettim, yeni. Uh, Discord. Ne? İyi bak. Aşkım. Benle alakalı. Şu anki... <laughs> Ben Twitch'in sadece mor olduğunu hatırlıyorum çünkü. Amblemini <laughs> hatırlamıyorum. Özür <laughs> dilerim. Bu ne? Ben bunu bu Ben sana bir şey mi? Net. Kıyafet markası. Bence değil. Kıyafet markası baba. Nesle ya. Yani Ana! Işte. Nestle miymiş lan oh. bu? Oh. Nesle'nin logosu böyle mi lan? Nestle'ninki kırmızı değil mi ya? İşte rengi yok diye bence öyle oldu. Nasıl nesne lan bu? Ben böyle bir neste görmedim ya. Oo, ne kadar akıllısınız ya. Ben de ilk defa gördüm. Bunu bilirsin bunu ya. Xbox. Helal lan sana. Helal lan sana. Hı hı. İngilizce test şeyi bu markası ya. Bende yok. Bende de yok bu. Onun ne bu? bende yok. Python. Python. Eren'in şeylerinden bu herhalde. Yanlış mı yazdım lan? Ha. Uygulamalarından. <laughs> Tasarımcılar mı uğraşıyordu onunla? Python yazılımcıların uğraştı değil mi ya Python? Yazılım deli. Bunu bilirsin. Gidemiyorsun. Ama çok tanıdık yani. Araba mı? Evet. Suzuki mi? Yes. Suzuki iş. <laughs> Yazılım ya. Shell. Shell değil. BP belki. BP BP. <gülüyor> şahaneydi şahaneydi. <laughs> Şimdi şöyle yapıyoruz. Sen bir şarkı açıyorsun. <laughs> karaoke mi Blind yapıyoruz? Blind karaoke yapıyoruz. Tamam. Tamam mı? Nasıl yapacağım ben? Şimdi ben buraya döneceğim. Şöyle. Tamam mı?